Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün ikinci canlı yayınımızdayız. Öğlenki canlı yayında, öğlen sonrası canlı yayında söylemiştik. İkinci bir canlı yayında açarız diye. Dışarıda da hafif yağmur var. Bu yüzden aracımızda <clears throat> canlı yayınımıza devam ediyoruz. Devam edelim. Herkes bir gelsin arkadaşlar. Bir toparlansın bakalım. Aleyküm selam Sefer kardeşim, hoş geldin. Dışarıda yağmur atıştırıyor. Bu yüzden araçta yapıyoruz. Aleyküm selam Kerim. Hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz diyelim. Kanalımıza her daim abone olan arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Ahmet Budak hoş geldin. Sürekli gelen sorulardan hani hocam demir çelik sönmez pamuk daha gidecek. Zararına satmayalım. İnşallah sönmez pamuk. Yağmur değil mi? Şöyle bir güzel ya havalar açıkken böyle güzel havalarda, yeşil ortamlarda canlı yayın yapmak her zaman tercihimiz. Ağaçlar artık yeşermeye başladı. Bu yüzden yağmur yağmıyor ise canlı yayınımızı dışarılarda yaparız. Bakın karşıda da ağaçlar var. Yeşillenmeye başladı. Burası bağ arkadaşlar, üzüm bağısı. Onu da söyleyelim. Artvin'e selamlar. Fatma Katar. Büyük İskender demiş ki hocam bedelsizler olumlu hocam yeşillik demiş. Hayır, şimdiki vereceğim tavana kitlemedi ama şu an alabilirsiniz Büyük İskender. Semra Yavuz hoş geldin. Koca Er hissesi. Tarihçi adam hoş geldin. Aleyküm selam. Koca Er hissesi arkadaşlar. Her zaman bana soruyorsunuz ama hangi çelik hisseleri alalım, çelik hisseleri yükselecek mi diye. Ben WhatsApp grubumda da verdim. Hatta bugün de verdim. Artı 5'lerde %239, bakın %239 gibi bedelsiz karar alacağını kapına attı. Yani SPK'ya başvuracak. Sonrasında SPK'nın onayını bekleyecek. Bence olumlu. Koca Er zaten güzel bir demir çelik hissesi. Yani çelik hisseleri içerisinde. 60 diyelim. Ben sabah 55'ten verdim WhatsApp grubumda ama hadi size 60 diyelim. 120'lere kadar hareketi var inşallah.
Tabi bedelsiz hemen onaylanmaz. Bekleyeceğiz. Bu yüzden 60'lardan karımızı alabilecek şekilde alıp bir köşeye koymak en mantıklısı arkadaşlar. Bu yüzden kesinlikle daha Ahgaz için, Ahlat gaz için bekliyoruz. Daha ben sizlere bilgi vermedim. Zamanı geldi mi Ahlat gaz için de bir canlı yayın yaparım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Kocaeli %239 bir bedelsize başvuracak SPK için bir demir çelik hissesi için 60 TL'de bulunan bir demir çelik hissesi için bence 239 bedelsiz olumlu yansır, güzel yansır. Bir de bu Kocaer gibi bir demir çelik hissesi ise hoş geldiniz diyelim tekrardan arkadaşlar. Bakalım burada moderatörlerimiz de yok şu an. Yeni gelen arkadaşlar da bir zahmet bir kanalımıza abone olsunlar arkadaşlar. Aygaz'ı bekliyoruz daha. Dilek Hanım biraz daha çıksın. Vural Çoban hoş geldin. Martı G almaya devam tabii ki. 12'lere kadar bekleyeceğiz. Yeni gelen arkadaşlar bir zahmet bir kanalımıza abone olsunlar. Dışarıda hafif bir esinti var. Yağmur havası var. Bir yağsa keşke şöyle güzel iyi olur ama bir yağışı bekliyorum ben açıkçası. Martı GYO'yu topluyoruz hala. Rempol orta vade 80'ler demiştik. Halen bu sözümüzün arkasındayız. Naten'de hedef yüzlerin üzeri. Naten'de hedef yüzlerin üzeri. Beğenilere basalım yeni gelen arkadaşlar. Bir zahmet bir kanalımıza abone olsunlar arkadaşlar. Herkes kanalımıza bir abone olsun. Hafif yağmur döküştürüyor. Yağmura yakalanmayalım arkadaşlar. Canlı yayınımızı aracımızda yapalım. Hafif döküştürüyor yağmur. Bu yüzden Toros'umuzda canlı yayın yapalım. Dilek Hanım demiş ki doğada olmak güzel demiş. Kıskanıyorum sizi demiş. İzmir'e selamlar olsun. İzmir'in neresindesin Dilek Şengider? İzmir'de de aslında yeşil alanlar var. Memnun Özkök demiş ki net gaz %1000 bedelsiz ve Mayıs'ta 7 sene temettü verecekmiş. Buralardan alınır mı demiş. Zaten net gaz geçenlerde vermişti. Tekrar bir bedelsize başvurdu. Mayıs'ın 7'sinden alınır. Net gaz da alınır Memnune Özkök. Tabi bedelsiz ne kadar? Temettüsünü alacaksın. Bedelsizi orta vade sürer yani Memnune. Şimdi ay gazı pardon net gaz aldım mıydım? Bunun onayı nereden baksan bir 2 ay 3 ay sürer yani. Konak demiş Dilek Şengider. İnşallah İzmir Konak'a geldiğimizde bize oraları gezdirirsin Dilek Şengider.
Aynen Ahmet Butak. Zaten hedefimiz 100'ün üzeri. Yeni gelen arkadaşlar. Vallahi esiyor. Aylarken hoş geldin. Dışarıda yağmur yağacak. Hemen bir yerimize geçelim arkadaşlar buralardan. Konak güzel yer İzmir'in. Merkez ilçesi. Saat de orada herhalde İzmir saati. Zaten İzmir'e gidersem canlı yayın çekileceğimiz yer saatin önü. Levent Gülseven İzmir'e selamlar. Hoş geldiniz diyelim. Kanalımıza yeni gelenler bir zahmet bir kanalımıza abone olsunlar. Tokat Zile'ye selamlar. Cansu hoş geldin. Ben demiştim saat 5 gibi bir canlı yayın daha yaparız diye. Öğlenki canlı yayınımızda yukarı çıkmıştık ve de söz verdiğim gibi bu canlı yayınımızı uzun tutabiliriz yani sıkıntı yok. Yayın nasıl, görüntü nasıl arkadaşlar? Ya biraz ara sürdüğümüz için hani yağmur yağmadan bir yerimize geçelim. Canlı yayınımız uzun sürer, sıkıntı yok. Yarım saatte yaparız, bir saatte yaparız. Artık bu saatten sonra canlı yayın saatimiz bize ait. Görüntü nasıl arkadaşlar? Bir teyit alalım. Ses ve görüntü iyidir inşallah.
Kötü demiş Cansu Hanım. Bakalım. Araçtan geldik. Belki ondandır yer değiştiği için. Şu an nasıl ses? Aracımızı durdurduk normalde. Aracı durdurduk. Şu an internet yavaş yavaş gelmesi lazım. İyi olması lazım. Yayın gidip geliyor çünkü aracı kullandığımız için olabilir ama şu an iyi olması lazım aslında. Görüntü kötü demiş. Rüzgardan mı bilmiyorum. Osman Erdemir demiş ki hocam Toros'u 400 hedef satmayın demiş. Bekleyin <laughs> hedefe gider demiş. Torosların fiyatları iyi tabi de. Toroslar sağlam araçlar olduğu için bayağı bir rağbet görüyor arazi araçlar olduğu için. Ali Yeşil hocam Nevşehir Derinkuyu Tilköylüyüm demiş. Nevşehir'in Derinkuyu Tilköylüyüm. İzmir Bornova'da yaşıyorum. Yaza geleceğim memlekete demiş. Eğer sizin yolunuz düşerse buralara beklerim demiş. İzmir Bornova inşallah Ali Yeşil toprağım İzmir'e gelirsem görüşürüz. Ses de gidiyor demiş. Nasıl yapacağız? Şimdi şöyle biraz bir rüzgarın şeyini alalım. Ses iyi demiş. Görüntü gidiyor demiş Murat Kara. Gelir biraz bekleyelim ya. Belki yeni geldiğimiz için ses görüntüde sıkıntı olabilir. Ses iyi ama görüntü yok demiş. Ayla Erken Coca-Cola'yı sormuş. Ayla'nın Coca-Cola katılım hissesine uygun değil. Malumunuz İsrail kökenli olduğu için açıkçası iyi karı olan bir hisse ama biz katılıma uygun görmüyoruz Coca-Cola'yı. Yasu 67 de demiş ki Türkiye'de bir paket parlament kaç oldu demiş. 64 lira oldu ya senin, onu söyleyeyim sana. Parlament 64 lira oldu. Hangi ülkedesin bilmiyorum ama burada 64 lira. Martı GYO iyi gidiyor demiş. Gidecek Mehmet Borsa daha güzel yere gelecek. Görüntü nasıl arkadaşlar? Düzeldi mi? Aleykümselam Abdurrahman Barlas. Nasıl arkadaşlar? Görüntü düzelmiştir inşallah. Bilal Kurt Niğdeliyim Ali Osman Bey demiş. İzmir Bornova'da yaşıyorum demiş. Bornova'da bayağı varmış. Teşekkür ediyorum. İzmir'e selamlar olsun. Şu an beni İzmir'de izleyen herkes bir selam göndersin bakalım arkadaşlar. Kimler nereden? Cansu demiş ki moderatörümüz Martı'yı sattım düşerse bir daha alırım demiş. İnşallah kar etmişsindir Cansu. Güzel kar etmişsindir inşallah.
Koca Er maliyeti 30, orta uzun vadede tutulur mu demiş. Tabii ki tutulur. Koca Er %239 bedelsiz gideceğinin kapını attı arkadaşlar. Bir çelik hissesi için 60 TL'lerde olan bir çelik hissesi için bence iyi, olumlu. O zaman şöyle yapalım. Bir interneti ben bir ayarlayacağım ama şöyle bir bekleyelim arkadaşlar. Geliyorum arkadaşlar. Neti ayarlayacağım şimdi. Ben bir çay alayım. Hem de geliyorum. Neti inşallah ayarlayacağım. Bekleyin, kaybolmayın. Olsun Cansu, kar ettinse kar etmek güzellidir. Geliyorum arkadaşlar. Sana emanet Cansu burası. Geliyorum. Geldiğimde de neti ve görüntüyü düzelteceğim inşallah. Bir çay alıp geliyorum.
Evet, geldim arkadaşlar. Ses görüntü nasıl oldu peki? Düzeldi mi? Ses görüntü düzeldi mi yoksa? Görüntü düzeldi mi arkadaşlar? Ses görüntü nasıl? Görüntü bozuk demiş. Düzeltelim artık. Şöyle yapalım. Şimdi düzelmesi lazım arkadaşlar. Size de şöyle göstereyim arkadaşlar. Karakaçanı da göstereyim. Aracın önünde karakaçan var. Tabiri caizse eşek diyelim. Biz merkep diyelim arkadaşlar buna. Şu an görüntü düzelmiştir herhalde inşallah arkadaşlar. Şahin Ataş Kocaeli hissesi %239 bedelsize gideceğinin kapını attı. İnşallah olumlu yansıyacak bir demir çelik hisseleri içinde %230'a gitmesi bence olumlu. Artık bahar geldi, her taraf yeşerdi arkadaşlar. Hayvanlar da inşallah nasibini kısmetini alıyor. Belki şehirde olup da hiç eşek görmeyenler izleyebilir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani tavan serisine değil de zaten SPK'ya başvuracak derken bayağı hani 60'lardan gider. 60'lardan köşeye alıp koyacaksın. Bence Kocaeli. Kanalımıza yeni gelenler bir zahmet kanalımıza abone olsunlar. WhatsApp grubuma uyulmak isteyenler de açıklama kısmında WhatsApp numaramız mevcut. Ses görüntü nasıl oldu arkadaşlar? Düzeldi mi? İnşallah düzelmiştir ses görüntü. Ses görüntü nasıl? Düzeldi mi? Ya olsun, izlersiniz. Hayvandır sonuçta. Ses kötü demiş. Düzelmiş olması lazım çünkü. Neti açtım bayağı.
WhatsApp numaram 0553 364 14 31. Cansu Hanım da yazdı. Yusuf Kireç, Afyon Sandıklı'ya selamlar. Burvanın yarısını sattık, yarısına Kocaer aldık. Haftaya Burva'yı satmayı düşünüyorum demiş. Olumlu. Karını aldıktan sonra sıkıntı yok. Hülya Hanım hoş geldin. Selamlar arkadaşlar. Onu ben sizlere göstermek istedim hayvanı. Güzel hayvanları ben severim. Bilmiyorum şehirde olanlarda. Şemsettin Güven hoş geldin. Arkadaşlar hoş geldiniz. Kanalımıza yeni gelenler bir zahmet bir kanalımıza abone olsunlar. Ses görüntü ayarını yaptım. Herkes daha hedefi belirlemedik. Daha bir bedelsizini duyurduk. İlerleyen dönemler içerisinde de hedefini belirleriz. Daha ama 60'lardan alınabilir. 120'lere kadar yolu var. İlk söylemlerimiz 120. Sonradan fiyat yükseltebiliriz hedefte. Ama ilk 120'leri görür Kocaer. Aynen enerji hisselerinde düşüklük var. Bilançosu Kocaer zaten güzel bir hisse, sağlam bir hisse. Esra hocam hoş geldin. Levent Günseven, bende bir sıkıntı var herhalde, sesi duyamıyorum çok. Kesik geliyor demiş. Bilmiyorum sesini, telefonun sesini açmalısın o zaman. Normalde ses ayarımız, görüntü ayarımızın güzel olması lazım. Bir daha bir kontrol edelim. Nasıl arkadaşlar şu an ses görüntü? Alves'in kapını söylüyor. Balıkçı Baba 119 milyonluk anlaşması var demiş. Vereceğiz daha bugün fazla sürekli hisse verirsek kafanız karışabilir Cansu Hanım. Şenay Bircan hoş geldin. Aranıza yeni katıldım demiş. Teşekkür ediyoruz. Şenay Bircan hoş geldin kanalımıza. Kanalımıza abone oldunsa ne mutlu sana. Her gün canlı yayınlar yapıyoruz. Şenay Hanım da aramıza gelmiş bulunduralım. Hoş geldin diyelim. Herkes hoş geldin desin. Bilançosu güzel geldi. QNB finansal kiralamanın demiş. QNB 1000 lira gidecek. Çiğdem Hanım Mersin'e selamlar. Türk Hava Yolları'nı alabilirsin sene sonuna kadar. QNB finansal kiralamadan güzel kazandık. Yine 1000 lira gidecek inşallah. Agrot'ta çıkacak, sıkıntı yok. Maraş'a selamlar Fehmi. Çivi, Dilek Şen gider hocam düzelmedi demiş. Ses görüntü. Gayet güzel, interneti çekmiyordur demiş.
Bilmiyorum, o zaman çeken bir yere gidelim arkadaşlar, çekmiyorsa. Şu an ses görüntü iyi değilse daha iyi çeken yere gidelim arkadaşlar. Nasıl ses görüntü şu an? Herkes bir abone olsun öncelikle. Herkes bir beğenilere bassın şuradan. Ayşegül moderatörümüz, üçüncü moderatörümüz Ayşegül ses görüntü güzel demiş. Normalde de öyle olması lazım. Düzeldi değil mi? Ahmet Boz demiş ki hocam numaranızı alıp sizi rahatsız edenler olmuyor mu? Herkesi gruba alıyor musunuz? Normalde WhatsApp'tan WhatsApp numaramı WhatsApp'tan yazanları gerekli şartları yerine getirdiğinde alıyoruz. Onun dışında WhatsApp grubumuza üye olmayanı zaten telefonlara bakmıyoruz. Zaten rehberimize kayıtlı değilse telefona bakmıyoruz. Onun için WhatsApp grubuma üye olmak zorunda. Bakın WhatsApp numaramı Cansu yazdı aşağıda. Oradan yazabilirsiniz. Çiğdem ses görüntü iyi demiş. 30 durdu, o da hedefimiz 30. Ses görüntü düzeldi herhalde. Herkesten bir olumlu haberler var. Çünkü ses görüntü güzel olsun. Söylediğimiz anlaşılır olsun arkadaşlar. Yoksa yaptığımız canlı yayının manası olmaz. Tamam, o zaman düzeldi inşallah. Çünkü bir sıkıntı vardı. Kocaeli bedelsizi var. Tabii ki bunu yine orta vade düşünüyoruz. Çünkü bedelsiz hemen onaylanmaz. Zaten SPK buna verecek. SPK'ya başvuracak. Sonrasında ona gelecek. Bu yüzden Kocaeli yine biz orta vade düşünüyoruz. Günlük, haftalık olarak düşünmeyin. Hoş geldiniz diyelim. Tekrardan herkes kanalımıza abone olsunlar. Kocaeli hissesi Muhsin Sadıç kardeşim Kocaeli hissesi bedelsize gideceğinin haberini KAP'ta duyurdu. Bu canlı yayınımızı da yarım saat yapalım arkadaşlar. Fazla uzun tutmayalım. Öğlenden sonraki canlı yayınımızı da yarım saat yapmıştık. Bunu da bir yarım saat yapalım. Toplamda bugün bir saatlik bir canlı yayınımız olmuş olsun. Öğlen de söylemiştim hani öğlen canlı yayında da yarım saat şimdi yapalım, yarım saati 5'ten sonra yapalım diye. Nasıl uygundur inşallah size. Çünkü fazla uzun tutmayalım canlı yayınları. Bazen tamam izleyenlerimiz oluyor canlı yayını ama yarım saat gün içerisinde bir yaptık. Yarım saatte bir yapmış olduk. Yarım saatlik iki canlı yayın bugün yeter. Uygun olduğumuz zaman aynen Cansu Hanım da yemek yapıyormuş. Elinize sağlık. Yani Cansu Hanım. Hangi yemek yapıyorsun? Yani makarna yapıyorum deme de.
Uygun zamanlarımız olduğu zaman cumartesi pazar hani memurların iş hayatı olmadığı veyahut da iş saatinin olmadığı dönemler 2-3 saat de yaparız. Sıkıntı yok ama ara ara yarım saatlik canlı yayınlar arasında daha olumlu, daha uygun. Sizlerde tabii ki elinizde iş olabiliyor. Yemek yapıyor olabiliyorsunuz, iş saati olabiliyor. Canlı yayına katılmak isteyenler oluyor. Bu şekilde güzel oluyor. Aynen makarna zaten hamur kilo aldırıyor. Vallahi demek ki güzel yemek yapıyorsan da hangi yemeği yaptığını merak ettim Cansu gerçekten. Saç tava kavurma yapıyormuş. Evde mi yapıyorsun yoksa bir mangal bir şeyde mi yapıyorsun? Yol kenarında mangal falan mı yapıyorsun? Saç tava normalde şeyde hani piknik usulü dışarıda güzel gider. O yüzden sordum. Herkese hoş geldiniz diyelim. Canlı yayınımızı yarım saat yapacağız ama daha var. 5 dakikamız var. Herkes bir kanalımıza yeni gelenler bir hemen bir abone olsunlar. Aşağıdaki abone ol butonuna basın. O zaman afiyet olsun. Eline sağlık dilerim. O zaman zaten yarım saat yapacağız bu canlı yayını. Senin de afiyetle yersin. En güzelini saç tavasını ekmeğin arasında domates, biberle yersin. Herkese hoş geldiniz diyelim tekrardan. Bedelsize başvuran %239 başvuran hissemiz Kocaeli hissesi. Yasemin Bendeş hoş geldin. Ekos'ta güzel bir teknoloji hissesi bekleyebilirsin. Yasemin Bendeş. Yeni gelenler hemen kanalımıza bir abone olsunlar. Hocam Martı GYO 6.28'e çekildi. Sana buradan geri döner saat soğumuş bayağı demiş. Martı GYO'yu bekleyeceğiz. Çift tanelere kadar bekleyeceğiz. Yeni gelenler hemen bir kanalımıza abone olsunlar. Şu an canlı yayınımızın sonuna geliyoruz. Yarım saatlik yapıyorduk. Herkese görüşmek üzere diyelim. Yeni gelenler bir kanalımıza abone olsunlar. Kanalımızı tavsiye etmeyi, diğer sosyal platformlarda arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Öğlenden sonra bir yarım saatlik canlı yayın yapmıştık. Bir canlı yayında 5'ten sonra yaptık. Yani 5'te yapmış olduk. Bugünlük bir saatlik canlı yayın hakkımızı doldurduk. İlerleyen günlerde inşallah biraz hafta sonları 2 saat 3 saatte canlı yayın yaparız. Ama tabii ki iş zamanı endeksimizin olumlu olduğu dönemlerde çok güzel canlı yayınlara devam edeceğiz. Cansu Hanım'a da teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Nice canlı yayınlar yapacağız inşallah. Diğer canlı yayınlarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bildirimleri açın tabii ki. Agrot'u bekliyoruz Hatice Hanım. Daha buralar dipler. Daha hareketlenmedi.
Zinet Gökçeer TikTok'taki o Oğuzhan Alp de herhalde. Oğuzhan Alp'in repliğini söylemiş. Sen ne diyorsun abla gözünü seveyim be abi demiş. Zinet Gökçe. O kardeşimiz herhalde Oğuzhan Alp miydi? TikTok'ta çıkıyor. Sen ne diyorsun abla gözünü seveyim be abi. Hayırdır abi diyen. <laughs> Hayırdır abi diyen Oğuzhan Alp herhalde İzmitli o kardeşimiz. Replikleri oluşmuş. Bakın burada Zinet de diyor. Sen ne diyorsun abla gözünü seveyim demiş. Hayırdır be abi demiyorsun. Peki arkadaşlar, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Herkes kanalımıza abone olsun. Beğenilere bassın. Osman Erdemir teşekkür ediyoruz. Kayseri'ye selamlar.